Selam arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Akinator oynayacağız. Şimdi arkadaşlar, ben öbür videoda söylemiştim. Güzel bir oyun aslında. Şimdi başlayalım. Oyun. Şimdi her herhangi mesela YouTuber söyleyeceğiz.
Hangi video yapıyor?
Mesela Rukiye Çetinkaya olsun. Em, karakter bir erkek mi? Hayır. Evet. Evet.
Faten.
Hayır.
Faten. Hangi video?
Bazen yapıyor Rukiye Çetinkaya. Herhalde. Kedileri var mı? Evet. on beş yaşında herhalde. Küçük mü? Bilmiyorum. Onlar dışında mı? Hayır. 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 Erkek kıyafetleri mi giyiyor? Hayır. Araba kullanmakta mı? Evet. Üç kedisi mi var? Evet. Bir öğrenci mi? Hayır. Bakalım. He, doğru. Şimdi mesela
Ya bana hep bilmiyorum falan diyor. Başka birileri koyuyor ya.
çünkü sen galiba başka bir cevap veriyorsun galiba. Şimdi şimdi ee, hangisini? Özgü T V diyelim mesela, Özgü olsun. Sonra benim benim kanalıma bakalım bilecek mi?
Aa.
Şimdi evet. Hayır. Herhalde. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin turuncu saçı mı var? Hayır. Video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Evet. Bilgisayar koltuğunda mı oturuyor? Evet. Roblox il ilgisi var mı? Var mı? Hayır. Bağlantısı mı var? Hayır. Bu karakterin bir book oyuncusu mu? Hayır. Karakterin P K S'de bağlantılı mı? Evet. Pembe renkte mi? Hayır. P K S'de oynuyor mu? Evet. Kahverengi saçlı mı? Evet. Annesi hayatta mı? Evet. Bakalım. Doğru. Şimdi benim sıram olsun. Bakalım beni bilecek mi?
Ready for any vibe? Let's create your perfect look. Shape, check. Face, perfect. Outfit, slaying.
Skating? Urban outfit it is. Sick fit. Shopping spree with bestie? Need something chic but comfy.
Şimdi tekrar oynayalım. Karakterim bir erkek mi? Benim benim Faten ve Asil kanalım olsun bence. Çocuğu var mı? Hayır. Evet. Seni tanıyor mu? Evet. Yani ben ben kendimi tanıyorum. Evet. Adı senin adınla mı aynı? Evet. Karakterim kız mı? Evet. Erkek mi? Hayır. Ee, karakterinin Instagram'da bir milyon fazla takipçisi mi var? Hayır. Sinoplu mu? Hayır. Kahramanmaraşlı mı? Hayır. Karakterin Yozgatlı mı? Hayır. Karakterin YouTube'da on on bin abone mi geçti mi? İnşallah geçeriz biz. Hayır. Edirneli mi? Hayır. Kim? Kendi YouTube kanalım. He doğru benim. Şimdi mesela Of ya. Şu reklamlardan sıkılıyorum. Bir daha girelim. Ya sabır. En sevmediğim şey reklam. Oynayak bari. Arkadaşlar isterseniz herhangi bir oyun, herhangi bir video ilgisi varsa söyleyin. Çünkü ben bazen ee, geç kalabiliyorum. Neden? Çünkü video bulamıyorum o kadar. Şimdi hangi YouTuber olsun? Ee, o kadar bilmiyorum ki ben. Maya olsun. Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı mı var? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Kız çocuğu var mı? Hayır. Karakter çocuğu mu var mı? Hayır. Bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Bilgisayar, bilgisayar koltuğunda mı oturuyor? Evet. Evet. Mert Guddas ile ilgisi var mı? Hayır. Minecraft'tan mı? Hayır. Siyah saçlı mı? Hayır.
Karakterin sarı, sarı saçlı mı? Hayır. Twitch aynasından mı? Hayır. Oyun videosu mu çekiyor? Evet. Ee, karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor ama hayır. Çünkü o Maya. P K S'de bağlantılı mı? Evet. Favori rengi pembe mi? Evet. Yakın arkadaşı YouTuber mı? Evet. on yaşından büyük mü? Herhalde. Her zaman pembe mi? Pembe pembe mi giyinir? Evet. Ne bildim Maya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.